Herkese merhabalar. İnkılap Tarihi Öğretmeni Fatih Sefi ile birlikte bugün Cumhuriyet'in ilanının nedenlerini ve sonuçlarını işleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Cumhuriyet'in ilanının nedenleriyle dersimize başlayalım. İlk sebebimiz Yeni Türk Devleti'nin adını belirlenmek istenmesi. Şimdi diyeceksiniz ki hocam Yeni Türk Devleti'nin bir adı yok muydu? Yoktu arkadaşlar. Yeni Türk Devleti bin dokuz yüz yirmi yılında T B M M'nin açılması ile normalde resmen kurulmuştu. Ancak yeni kurulan Türk Devleti'nin bir adı yoktu. Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte yeni Türk Devleti'nin adı Türkiye Cumhuriyeti olacak ve bu şekilde problemi ortadan kaldıracaklardı. İkinci sebebe baktığımızda yeni kurulan devletin yönetim biçimi yani rejiminin belli olmamasıydı. T B M M'nin açılmasıyla birlikte yeni Türk Devleti kurulmuş ancak buna rağmen yönetim şekli belirsizliği yaşanıyordu. Biz normalde Osmanlı Devleti zamanında meşrutiyet ile yönetiliyorduk. E bu dönemde saltanatı kaldırdık. E saltanatın kaldırılmasıyla birlikte meşrutiyet yönetimi artık son bulmuştu. Ancak ne meşrutiyetle, ne monarşiyle, ne de cumhuriyetle yönetiliyorduk. Aslında cumhuriyet yönetiminin içeriklerini uyguluyorduk ama adını koymamıştık. Çünkü ülke daha hazır değildi. O yüzden cumhuriyetin adını koymamıştık. Yeni Türk Devleti'nin yönetim biçimini belirlemek amacıyla bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Cumhuriyeti ilan edeceğiz ve bu problemi de ortadan kaldıracağız. Üçüncü nedenine baktığımızda ise devlet başkanlığının çözülmek istenmesiydi. Arkadaşlar saltanatın kaldırılmasıyla birlikte devlet başkanlığı sorunu ortaya çıktı. Neden? Çünkü daha önce devletin başkanı saltanatın başkanıydı, yani padişahtı. E, saltanatın kaldırılmasıyla birlikte devlet başkanlığı problemi ortaya çıktı. Yeni bir devlet kuruldu ama bu devletin başkanı kim? Belirsizdi. Meclis başkanı aynı zamanda hükümetin de başkanlığını yapıyordu ancak devlet başkanının kim olduğu belli değildi. O yüzden bu problemleri gidermek amacıyla Cumhuriyet ilan edilecek ve yeni Türk Devleti'nin başkanı Cumhurbaşkanı olacak. Yani Cumhur'un başkanı devletin başkanı olacak. Arkadaşlar son nedene gelecek olursak hükümet kurarken yaşanan sorunları ortadan kaldırmak istememiz. Bakın biz Cumhuriyet'in ilanından önce meclis hükümeti sistemini kullanıyorduk. Bakın meclis hükümeti sisteminde bakanlar tek tek seçiliyordu. Meclis hükümeti sisteminde bakanlar meclis içerisinden tek tek seçilirdi. Diyelim ki yirmi tane bakan seçilecek ve yirmi tanesi içinde oylama yapılıyordu. Bir türlü bakanlar seçilemiyordu. Bu da hükümetin kurulması problemini ortaya çıkarıyordu. E biz Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte kabine sistemine geçtik ve kabine sisteminde artık başbakan kendi kabinesini tek tek kendisi seçebiliyordu. Bu şekilde problemi ortadan kaldırdı. Yani kabine sisteminde bir başbakan var. Başbakanı halk seçiyor. Başbakan da kendi bakanlarını kendi kafasına göre seçebiliyordu ve bu şekilde hükümet kurarken yaşanan problemler ortadan kaldırılacak. Şimdi de Cumhuriyet'in ilanının sonuçlarına bakalım.
Cumhuriyet'in ilanının sonuçları. Arkadaşlar, Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte yeni Türk Devleti'nin adı belirlendi. Artık yeni Türk Devleti'nin adı Türkiye Cumhuriyeti oldu. Cumhuriyet'in ilanından önce rejim belirsizdi. Yani yönetim şeklinin bir adı konulmamıştı. Cumhuriyet ile birlikte artık yönetim şeklimizin adı Cumhuriyet oldu. Öncesinde devlet başkanlığı problemi yaşanıyordu. Devletin başında kimin olduğu belli değildi. Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte devletin başkanı artık Cumhurbaşkanı oldu. Cumhuriyet'ten önce hükümeti kurma problemleri yaşanıyordu. Cumhuriyet ile birlikte hükümeti kurma şekli değişti. Kabine sistemine geçildi. Önceden meclis hükümeti sistemi vardı. Ancak Cumhuriyet ile birlikte kabine sistemine geçildi. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte ulusal egemenlik yani milli egemenlik ilkesi güçlendi. Böylece ilk Cumhurbaşkanımız Mustafa Kemal Atatürk, ilk Başbakan İsmet İnönü, ilk Meclis Başkanı da Fethi Okyar olacak. Evet arkadaşlar, bugünlük de dersimizi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde halifeliğin kaldırılmasını işleyeceğim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.